Herkese merhaba arkadaşlar. Gecenin ucunda TV YouTube kanalında hepinizi hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Umarım videolarımı severek ve beğenerek izliyorsunuzdur. Video geçmezden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açmanızı ve videolarımı sona dek izleyip beğenmenizi sizlerden rica ediyorum. Ben de sizler için güzel ve başarılı oyuncularımızın güzel görüntülerini ve karelerini sunmaktayım. Görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. 2013 yılında Fatih Harbi dizisinde ilk kez başrolü paylaşan Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül çifti aşkları da o dizide başlamıştır. Dizinin hayranları ikilinin uyumunu oldukça beğenmiş ve birbirlerine uyumunu çok yakıştırmıştılar. Şimdiye kadar en çok sevilen ve en çok beğenilen ve en çok söz konusu olan çiftler sıralamasını dahiller. Evet güzel arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Size iyi izlemeler. Hoşçakalın.